Evet. Sadece beslenme de değil, solunum. Yani bizim tüm canlıların, hayvanların, bitkilerin ve insanların havaya ihtiyacı var. Ne yapıyoruz? Biz teneffüslerde ne diyorum? İşte sınıfımızı havalandıralım, sizler bahçeye gidin, <clears throat> orada işte temiz hava, oksijen alın diyorum. İşte oksijen sözcüğüne çok uzak değilsiniz aslında, biliyorsunuz havadaki bizim ihtiyaç duyduğumuz o maddenin adı oksijen. Ve bunu sadece biz istemiyoruz. Sadece bizim ihtiyacımız yok. Tüm hayvanların, hatta suda yaşayan balıkların bile bu havaya ihtiyacı var. Karada ve havada yaşayan canlılar bu ihtiyacını havadan karşılarken suyun içinde yaşayan canlılar suyun içerisindeki oksijenden faydalanıyorlar. Onların solunum şekilleri biraz daha farklı. Tabii tüm canlıların yapıları birbirinden farklı. Onlar solungaçlarıyla bu oksijenleri vücutlarına alabiliyorlar. Bitkiler ise solunum yapmak için o ihtiyaç duydukları oksijeni aslında kendi yapraklarında bulunan, hatta yapraklarının yeşil olmasını sağlayan bir madde ve güneş ışığı sayesinde kendilerinin ihtiyaç duyduğu oksijenin bir kısmını kendileri üretiyorlar. Kalan kısmını ise yapraklarındaki böyle küçük küçük gözenekler sayesinde havadan karşılıyorlar. Yine canlı vücudunda en fazla bulunan madde su. Hatta insan vücudunun yarısından fazlası sudan oluşuyor. Hatta bir örnek vermiş, deniz anasının vücudunun neredeyse tamamı sudan oluşuyor demiş. Tüm canlılar suya ihtiyaç duyarlar. Biz de duyuyoruz. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, tüm canlılar suya ihtiyaç duyuyor. Besleniyor, su alıyor canlılar vücutlarına ve bünyelerine ve dolayısıyla bu aldıkları besinleri, suyu vücutlarında kullanabilecekleri kadarını kullanıp, ne demiştik işte, o suyun içerisindeki mineralleri sindirim sırasında vücut gerekli yerlere gönderiyor demiştik. Her yere ayrılıyor. İşte kana karışan bir takım şeyler var. Sindirim sırasında bizim işte meyvelerden aldığımız vitaminleri vücudun bir yere gönderdiğini biliyoruz, değil mi? Onları vücudumuzda kullanıyoruz. Ama tüm yararlı kısmını aldıktan sonra arta kalan kısmı atık olarak değerlendiriyoruz. Bu atık kısmı bir şekilde atmak zorundalar bünyelerinden. İnsansa ya da hayvansa vücudundan atmak zorunda. Eğer bir bitkiden bahsediyorsak kendi içinden bunu atması gerekiyor. Bunu özellikle içilen suyu hayvanlar ve insanlar çeşitli yollarla, işte nedir? Terleyerek ya da idrar ile atabilirler vücutlarından.
Diğer şekilde yine alınan besinleri atık olan kısmını boşaltım yoluyla vücudumuzdan atıyoruz. Bitkiler bunu nasıl yapıyor? Bitkilerse yapraklarında biriktiriyorlar ve yapraklarında o aslında solunumu yaptıkları gözenekler, küçük küçük gözenekler var demiştim ya. O gözenekler sayesinde ne yapıyorlar? Terleme yoluyla ya da o yaprakları dökerek, bu resimdeki gibi, bu çok şahit olduğumuz bir görüntü. O yaprakları dökerek o atık maddeleri bünyelerinden atmış oluyorlar. Yine canlı nesillerini devam ettirmek için, canlılar nesillerini devam ettirmek için ürerler. Yani çoğalırlar. Bu ne demek? Yani her bir tür kendisine benzer yeni bireyler meydana getirir. Nedir? İşte bir at ailesinin bir yavrusu olur ve tıpkı annesine ve babasına benzer. Bizler nasıl annelerimize ve babalarımıza benzeyerek onların özelliklerini devam ettiren canlılarsak, işte kediler yavrularlar, bir kedi daha dünyaya gelmiş olur. Yani aynı türü devam ettiren, aynı özelliği devam ettiren duruma biz üreme, yani çoğalma diyoruz. Yani arılar çoğalıyorlar, kuşlar çoğalıyorlar, kediler, atlar, inekler hepsi çoğalıyorlar ve hatta bunların yavrularına da özel isimler veriliyor değil mi? İşte ineklerin yavrularına buzağı diyoruz. Atın yavrusuna tay diyoruz. Eşeğin yavrusuna ne diyoruz? Bilen var mı? Sevgi sözcüğü olarak da çok kullandığım bir şeydir mesela. Sıpa diyoruz. Çünkü çok sevimliler değil mi onlar? Koyunun yavrusuna kuzu diyoruz. İnsanlar yavrularına bebek diyorlar mesela. Tavuk yavrusuna civciv diyoruz. Yani her tür çoğalarak kendine benzer yavrular dünyaya getiriyor ve bu yavrular da büyüyüp gelişerek yeni birer birey oluyorlar ve bu neslin devam etmesini sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın, aslanların yavrusu, atların yavrusu, tavukların yavruları, penguenlerin yavruları şeklinde resimde de görebiliyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Canlı varlıklar çevrelerinde gerçekleşen durumları fark eder ve bu durumlara göre bir takım tepkiler verir. Mesela hemen yanda deliğinden çıkmış, burada görüyorsunuz bakın deliğinden çıkmış çevresini algılamaya çalışan bir tarla faresi var. Burada zıplayarak hareket eden bir kurbağa var. Sarmaşığın bir yere tutunarak büyümesini ve hareket etmesini gösteren bir resim var.
Şimdi birçok duruma canlılar tepki verirler. Örneğin bir kuş gördüğü kediyi tehlike olarak algılar ve ağacın yüksek dallarına doğru uçar. Eğer sıcak bir günse tarla faresi toprağın alt kısımlarındaki serin yuvasına girer. Sıcak onun için bir uyarandır. Yani uyaran dediğimiz şey bu aslında. Hayvanlar birçok şeye tepki verirler. Yani sıcağa, sese, bazen işte bir bukalemun düşünün mesela, renk değiştiriyor biliyorsunuz. Ne zaman renk değiştiriyor bu kalemunlar? O ortamda tehlike hissettikleri zaman bulundukları yerin renklerine yakın renklerde derisinin rengini değiştirebilme gibi bir özellikleri vardır. Aslında bu bir savunma mekanizmasıdır. Yani ona zarar verebileceğini düşündüğü bir canlı varsa o ortamda kendisini görünmez kılmak için bu uyarana karşı, tehlikeye karşı bir şekil değiştirmektir. Başka nasıl bir uyaran olabilir? Mesela küstüm otu denen bir bitki var. Bu bitkinin yapraklarına dokunduğunuz zaman yaprakları kapanır. Bu bir uyarana tepkidir mesela. Yine uyaranın tepkilerden bir tanesi aslında bizim vücudumuzda da çok sıkça gördüğümüz bir şeydir. Mesela çok karanlık bir ortamdan bir anda güçlü ışıklı bir ortama girdiğinizi düşünün. Ne olur bu durumda? Gözleriniz ve göz bebekleriniz o ışıklı ortama uyum sağlamış olduğundan, ışıksız ortama uyum sağlamış olduğundan güçlü bir ışıkla aniden bir araya geldiğinde uyum sağlamak adına göz bebekleriniz bir anda küçülür ve o sırada bunu sağlayan göz kaslarınız nedeniyle gözlerinizde bir kamaşma ve ufak bir ağrı hissedersiniz. Bu da aslında bizim gözlerimizin ışığa verdiği, ışık uyaranına verdiği tepkilerden bir tanesidir. Yine canlıların en önemli, aslında ilk ayırt ettiğimiz özelliklerinden bir tanesi hareket etmeleri. Ama sadece hareket etmeleri yeterli mi? Yani bir şey sadece hareket ediyor diye canlı olabilir mi? Yani hareket eden pilli bir sürü oyuncak var değil mi? Ama biz bunların canlı olmadığını biliyoruz. Çünkü diğer canlı özelliklerini göstermiyorlar. Beslenmiyorlar, boşaltım yapmıyorlar, çoğalmıyorlar değil mi? Keşke çoğalsalar mesela, sevdiğimiz oyuncaklar bir araya gelseler ve bir baksak sabah 4 tane en sevdiğimiz oyuncaktan var. Ama işte canlı olmadıkları için böyle bir özellik göstermiyorlar. Ya da nefes aldıklarını duymuyoruz çünkü böyle bir özellikleri yok. Beslenmiyorlar. Yani evimizde beslediğimiz evcil bir hayvanımız varsa onların beslendiğini biliyoruz. Evde çiçeklerimiz varsa onları suluyoruz ve besliyoruz. Ama canlı olmayan şeyleri beslemiyoruz, değil mi? Yani oyuncaklarımızı beslemiyoruz, televizyonumuzu beslemiyoruz.
Ya da bir boşaltım yaptıklarına da şahit olmuyoruz. Yani bir şeyin sadece hareket ediyor olması canlı olduğunu göstermez. İşte biz bu özelliklerin hepsini neden konuşuyoruz? Çünkü bütün bu özellikler bir araya geldiği zaman ancak gerçekten bir canlı özelliği göstermiş olacaktır.